Sayın Murat Kurum, ilçemize teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanımıza alkışlarınızla hoş geldiniz diyoruz. Bugün bir kez daha tarih yazıyorsun Konya. Evladını bağrına basıyorsun Konya. Teşekkürler Konya.
Senin aparatı görünce hemen geldim.
Şöyle bir tüm bayraklarımızı görmek istiyoruz. Tüm bayrakları görelim. Gitme Konya. Kederle gitme, başını alıp gitme.
Önde bir bak! Evladın geldi! Ayağa kalk Konya! Sevdalın geldi! Karanlığa bir ışık! Evladınız Murat Kurum geldi! İşte Karapınar'ın evladı, Konya'mızın gururu, Sayın Murat Kurum. Alkışlarınızla Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Alkışlarınıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ayrıca Karapınar İbrahim Gündüz Anadolu Lisesi Halk Oyunları ekibimize de çok teşekkür ediyoruz.
Dünya neye yarardı da sevdiğim olmasaydı. Dünya neye yarardı da sevdiğim olmasaydı. Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
İşbirliğiyle şehrimize değer katacak olan Tarihi Sultan Selim Camii çevresi kentsel dönüşüm projemizin temel atma törenine
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Vekillerim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Cumhurbaşkanımızın Başdanışmanı çok kıymetli AK Parti İl Başkanımız, kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, protokolümüzün çok değerli temsilcileri, ilçe dışımızdan gelen ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kıymetli misafirler, aziz hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Karapınar için tarihi bir günü yaşıyoruz. İlçemizin gelecek vizyonuna yön verecek büyük bir yatırımın, yeni belediye hizmet binamızın ve Tarihi Sultan Selim Camii çevresinde kentsel dönüşüm projemizin temel atma töreninde sizleri ilçemize ağırlamaktan büyük bir onur duyuyoruz. Sayın Bakanım, sizler bu toprakların evladısınız. Karapınar'ın sokaklarında dolaşırken bir ev sahibi, bir hemşeri, bir evlat gibi sizi karşılıyoruz. Çünkü biz sizi her zaman bu memleketin bağrından çıkmış bir yakınımız olarak görüyoruz. Bugün Karapınar'ın dört bir tarafında vatandaşlarımızın heyecanı, sokaklarımızdaki coşku bu gönül bağının en güzel göstergesidir. Ve bu nedenle hep birlikte diyoruz ki Sayın Bakanım, baba ocağınıza, kendi yurdunuza, doğup büyüdüğünüz topraklara hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkemiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde her alanda büyük bir dönüşüm yaşamaktadır. Özellikle şehirlerimizin çevresi, hayat kalitesi ve insanımızın yaşam standardı son yirmi yılda bambaşka bir noktaya taşınmıştır. Bu büyük yürüyüşte Sayın Bakanımız Murat Kurum milletimizin gönlünde çok müstesna bir yer edinmiştir. Çünkü sadece kendisi görev yapan değil, millet için dertlenen, şehirler için gece gündüz çalışan, sahada olan, vatandaşın yanında olan büyük bir devlet adamıdır. Deprem bölgesinde yürütülen çalışmalar, kısa sürede teslim edilen konutlar, afetin en ağır şartlarına sergilenen liderlik ve koordinasyon, Sayın Bakanımızın kararlılığını, sorumluluk bilincini ve şehirlere bakışının en büyük göstergesidir. Bizler de böyle bir bakanın, böyle bir hemşehrimizin varlığıyla her daim gurur duyuyoruz. Karapınar olarak bu gayretleri yakından takip ediyoruz ve her daim takdirle dua ediyoruz.
Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz yeni hizmet binamız modern belediye, belediyecilik anlayışının tüm gereklerini karşılayacak şekilde tasarlandı. İçinde vatandaşlarımızın rahatlıkla hizmet alacağı, personelimizin verimli çalışmalar yapacağı, adeta ilçemizin geleceğine uyum sağlayacak olan güçlü bir yapı yükseldi. Ecdadımızın mirası, Tarihi Sultan Selim ve çevresini kapsayan büyük kentsel dönüşüm ise sadece binaların dönüşümü değil, aynı zamanda kültürel mirasımızın korunması, şehir estetik gibi bir görünüm kazanması ve mahallelerimizin nefes almasını sağlayacak büyük bir adım niteliğindedir. Bunların yanında ilçemize kazandırılan sosyal konutlar, kentsel dönüşüm projeleri, ilk evim ilk arsam projeleri, millet bahçeleri ve vatandaşlarımızın yaşam standartlarını artıran onlarca yatırım proje. Her biri Karapınar'ın yarınlarını daha güvenli, daha düzenli ve daha yaşanılabilir hale getiren kıymetli yatırımlardır. Ve biz biliyoruz ki bunlar sadece bir başlangıçtır. İnşallah Sayın Bakanımızın destekleri ve tüm paydaşlarımızın destekleriyle ilçemiz altyapıdan konuta, çevreden sosyal alanlara kadar çok daha büyük projeleri hep birlikte yaşayacağız.
Kıymetli Bakanım, Konya sizi özlemiş. Fakat Karapınar daha da fazla özlemiş. Onun için tekrar hoş geldiniz diyorum. Malumunuz geçen hafta, iki hafta önce bir teşkilat buluşmamızda telefonla vatandaşlarımıza, hemşerilerimize seslenmiştiniz. Bugün sizleri aramızda bu şekilde görmek bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bugün Selçuklu'nun kadim başkentinde malumunuz yedi on yedi Aralık tarihleri Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin Vuslatı ve Şebi Arus haftası. Bu vesileyle böylesi önemli bir günde Konya'mızda güzel hizmetlere şahitlik etmek bizi memnun ediyor.
Bugün Konya'mızın gururu, hemşerimiz, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum bizlerle birlikte. Sayın Bakanımızın Konya ve Karapınarlı hemşerilerimize karşı her daim büyük bir gönül bağı var. Konyalı ve Karapınarlı hemşerilerimizin de Sayın Bakanımızı çok seviyorlar. Sayın Bakanımızı ve bizleri en güzel şekilde misafir ettiğiniz için tüm Karapınarlı hemşerilerimize tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, Başkanımızın söylediği gibi Karapınar sizi özlemiş. Bugün hakikaten çok güzel bir karşılama oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah her gelişimiz sevginin ve muhabbetin artarak devam ettiği bir hizmet yarışına dönsün. Bugün göz bebeğimiz Karapınar'da şehirleşme vizyonumuza yakışan, hizmet kalitesini güçlendiren belediye hizmet binasının açılışını ve tarihi Sultan Selim Camii çevresi kentsel dönüşüm projemizin temel atmasını gerçekleştiriyoruz. Açılışını yaptığımız belediye hizmet binası yedi bin sekiz yüz metrekare kapalı alanı, modern ofisleri, meclis salonu, toplantı odaları, mescitleri, peyzajı, meydanı ve kırk dört araçlı kapalı otoparkıyla Karapınar'ın kurumsal kapasitesini güçlendiren örnek bir yapı haline gelmiştir. Ayrıca bina çevresinin tamamen düzenlenmesi, yeşil alanların oluşturulması ve ticari dükkanlarının yenilenerek on iki adet modern iş yerinin ilçemize kazandırılması Karapınar şehir merkezine yeni ve estetik bir çevre kazandırmıştır. Güncel bedelle yüz elli altı milyon liraya mal olan bu eserimizin ilçemize çok yakıştığını bir kez daha ifade etmek istiyorum. Emeği geçen belediye başkanımıza tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi'nin kürsüye geçişlerini coşkulu alkışlarınızla arz ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerimi, bütün kardeşlerimi, buradaki yavrularımızı, annelerimizi, babalarımızı saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Karapınar'ın evladı olmaktan, Konya'nın kardeşi olmaktan her zaman gurur duyduk. Ömrümüzün sonuna kadar da Karapınar'ı, Konya'yı temsil etmek için, sizin başınızı dik gezmeniz için gece gündüz koşturacağız ve işte buradaki arkadaşlarımla birlikte Karapınar için, Konya için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.
Allah sizden razı olsun. Her zaman bizi desteklediniz. Bizi bağrınıza bastınız. Bizi kardeşinizden, evladınızdan ayırmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Bugün baba ocağıma, doğduğum topraklara, Karapınar'ımıza yeniden kavuşmanın huzurunu, mutluluğunu, sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Sizlerle bir araya gelmek, birbirinden değerli o hemşehrilerimin sıcaklığıyla karşılanmak, emin olun benim için her zaman büyük bir şeref oldu. Ben buradan Karapınar'ımızın her bir hanesine, büyüklerime kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Ve sizlere gönlü daima Konya olan, Konya'da olan Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sevgilerini, selamlarını, muhabbetlerini iletiyorum. Değerli hemşehrilerim, ne zaman Karapınar'a gelsek, sizlerle buluşsak hep aynı güzel duyguları yaşatıyorsunuz. Bu şehrin bir evladı olarak bizi her zaman aynı sevgi ve sıcaklıkla karşılıyorsunuz. Bu samimiyetiniz, bu gönül zenginliğinizi daima bizler hissettik. Buradaki arkadaşlarım hissetti ve her zaman bizlerin, Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında dimdik durdunuz. Bizim için her zaman güç kaynağı oldunuz. Biz de bu güzel hemşehrilerimin dualarından aldığımız güçle milletimize her gün yeni bir eser daha kazandırmak için emin olun canla başla çalışıyoruz. Bugün Karapınar'ımıza işte yeni eserler kazandırmak için bir araya geldik. Bakan olduktan sonra hatırlayın, Karapınar'a birçok kez geldim ve buradaki her bir muhtarıma, buradaki her bir kardeşime, Karapınarlı hemşehrilerime, sizlere sözler verdim. Siz değerli hemşehrilerimin taleplerini buraya geldiğimde bir bir dinledim. Teşkilatlarımız, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz yine bu talepleri bize aktardı. Şöyle geriye dönüp baktığımda şu meydanda verdiğimiz sözlerin hamdolsun hepsini teker teker hayata geçirdik.
İstedik ki Karapınar'ımız işte yeni kaymakamlık binasıyla, yeni belediye binasıyla, buradaki kapalı otoparkıyla, spor salonuyla, gençlerimizin gideceği liseleriyle, ortaokullarıyla, burada kadınlarımızın, hemşehrilerimizin hoşça vakit geçireceği millet bahçeleriyle, parklarıyla bölgenin parlayan bir yıldızı olsun. İstedik ki ilçemiz her açıdan daha güzel olsun ve burada gençlerimiz, çocuklarımız geleceğe güvenle yürüsün, güzelliklerle yürüsün.
Akeşlik burada, bakanının yanında. Akeşlik burada, bakanının yanında.
Allah razı olsun. Çok daha fazla çalışacaksınız. Bakın bir hemşehriniz, bir kardeşiniz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde deprem bölgesinde beş yüz bin konutu alnının akıyla tamamladı, teslim etti. Bu şeref Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şerefidir. Bu şeref Karapınar'ın, Konya'nın şerefidir. Hep birlikte aziz milletimizin buradaki dirayetidir ve liderimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza olan desteğidir. O yüzden daha çok çalışacağız. Konya'mızı, Karapınar'ımızı hak ettiği yere hep birlikte getireceğiz. Ve her zaman olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha başkan yapacağız. Bir kez daha bu ülkeye hizmet etme şerefini inşallah kendisine kavuşturacağız ve bunun ateşini de Konya'dan yakacağız. Değerli hemşehrilerim, o yüzden çok çalışacağız. İstiyoruz ki Konya'nın gençleri, Karapınar'ın gençleri yeni kütüphanelerinden, dinlenme alanlarından, kültürel meydanlardan faydalansın. Yaşadıkları şehirle gurur duysun. Selçuklu'nun emanetini omuzlarında taşıyan Karapınar'ımız ilimle, sporla, güzelliklerle anılsın.
Durmadan devam eden azimle senin rızan için insanımıza güzel hizmetler sunmayı bizlere nasip eyle. Bileğimizi büktürme ya Rabbi. Dostlarımızı çok eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı yok eyle Allah'ım. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Bakanım, şu anda arkadaşlarımız canlı bağlantıyla Tarihi Sultan Selim Camii çevresi kentsel dönüşüm projesi temel atma alanında sizlerin işaretlerini bekliyorlar. Sözü size arz ediyoruz efendim.
Evet, camimiz etrafında yaptığımız müştemilatlarımız, buradaki projemiz, belediye binamız, tüm eserlerimiz Karapınar'ımıza, Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Karapınar Tarihi Sultan Selim Camii çevresi kentsel dönüşüm projemizin temel atma töreni Sayın Bakanımız işaretleriyle değerli protokolümüz refakatlerine gerçekleşti. Karapınar'ımıza hayırlı ve de uğurlu olsun diyoruz. Sayın Bakanım, şimdi sizi biraz öne alacağız efendim. Belediyemizin hizmet binasının açılışını da kurdele kesmek suretiyle gerçekleştireceğiz. Sayın Bakanımızın ve değerli protokolümüzün refakatlerinde Karapınar'ımıza yakışan yeni belediye hizmet binamızın açılışı yine sizlerin işaretleriyle Sayın Bakanım gerçekleştirecek. Sözü size arz ediyorum.
Evet, belediye binamız da hemşehrilerimize, memleketimize hayırlı olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Karapınarlı hemşehrilerimiz,